Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Scratch yapacağız arkadaşlar. Önce ben size projemi bir göstereyim. Bilgisayardan yapacağız. Hızlıca Scratch projesi labirent. Evet arkadaşlar, böyle bir şey yaptık. Şöyle hızlıca yeşil bayrağımıza basıyoruz. Böyle ölünce ses çıkıyor. Boing diye. Ben böyle yaptım. Eğer böyle mesela arkadaşlar böyle yani şu buraya gelirseniz arkadaşlar, tam bu Fenerbahçe'nin olduğu yere gelirseniz, ben Fenerbahçe'yi koymak istedim yemek olarak. Böyle onu yiyip bitiriyorsunuz ve tebrikler kazandınız diyor arkadaşlar mesela. Şimdi bunu yapacağız arkadaşlar. Şöyle dosya yeni diyoruz. Başlatıyoruz arkadaşlar şimdi. Hemen olaylara geliyoruz. Tıkladığında bir dakika arkadaşlar. Yapacağım şeyleri hatırlamaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu yaptık. Harekete geliyoruz buradan arkadaşlar. Sonra X00 konumuna X ya. Arkadaşlar ben buradan mouse seçeceğim. Mouse 1. Mouse 1 var arkadaşlar burada. Sonra ben bunun kostümüne geleceğim. Yeşil yapacağım arkadaşlar. Sonra buradan boya kutusunu alacağım. Bir dakika, yanlış yaptım. Evet arkadaşlar, hızlıca devam edelim. Hızlıca şöyle. Böyle bıyıklarını da falan yapalım. Siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle yapmak istedim. Şimdi buradan kodumuza geliyoruz. Kodumuzu bu adama gönderiyoruz. Gitti mi? Geldi arkadaşlar. Hızlıca bu adamı siliyoruz. Şimdi 00 yönüne dön değil de buradan önce dekorumuzu yükleyelim biz be. Yeni labirent hızlıca açıldı. Biraz büyütelim. Büyütme. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil.
Neyse büyütmeye gerek yok ya bence. Zaten ideal boyda. Devam arkadaşlar. Yanlışlıkla şey geldi. Burayı silelim. Ben silgi istiyorum. Silgi. Arkadaşlar hepsini sildik yanlışlıkla. Hop, tamam. Sadece burayı sildik. Şimdi hızlıca mouse'umuza geldik. Kodumuza geldik. Buradan bunu arkadaşlar 20 yapacağız. 20. Siz istediğiniz boyutu ayarlayabilirsiniz. Ben 20 ideal bir boy gördüm. Buradan o 195 eksi 195 ve 106 konumu yaptım. 106 yaptım. Şimdi şu yönü de 180 yapalım. 180. 180'imizi yaptık arkadaşlar şimdi. Şimdi arkadaşlar sağ ok tuşuna basılı mı diye önce eğer ise önce sürekli tekrarla, sonra eğer ise alacağız. Sürekli tekrarla, sonra eğer ise içine atıyoruz arkadaşlar. Hatta içine atmayalım şimdilik. Çünkü kopyala yapıştır yapacağız. Boşluk tuşuna basılı mı? Yukarı sol ok, pardon. Sol ok tuşuna basılı mı? Sonra buradan 90 yönüne de dön yapacağız. Harekete geliyoruz. 90 yönüne dönü içine atıyoruz. Olmadı. İçine atıyoruz. Sonra 10 adım giti alıyoruz. 10 adım gidecek. Biz burada 10 adım yerine 5 adım kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunları çoğalt. 1 3 oldu. 4 oldu. 4 tane oldu şimdi. Bu sağ ok olsun. Sağ ok. O yüzden bunu eksi 90 yapacağız. Eksi 90. Bu yukarı tuş olsun. O yüzden bunu 0 yapacağız. Yukarı ok. Bu da aşağı ok olacak. Ondan dolayı bunu da 180 yapacağız. 180 yönüne dön olacak. 180 yönüne dön. Bir dakika arkadaşlar, bir şey deneyeceğim. Neyse. Şimdi arkadaşlar oldu. Sol oku koyuyoruz. Sonra sağ ok. Sonra yukarı ok. Sonra böyle aşağı ok. Yaptık arkadaşlar. Sonra arkadaşlar hızlıca bakıp geliyorum. Çünkü arkadaşlar o kadar çok hatırlamıyorum.
Arkadaşlar önce ben size göstereyim değiyor mu değmiyor mu diye. Böyle arkadaşlar gidebiliyoruz. Ama mesela böyle gidebiliyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Bir hata var herhalde. Evet arkadaşlar, bir hata yapmışız. Nerede? Sağ ok, sol ok. Arkadaşlar pardon, yanlış yapmışım. Bu sol ok olacak. Bu sol ok. Bu sağ ok olacaktı. Şimdi oldu mu? Şimdi oldu. Ama mesela arkadaşlar hiçbir şey değdiğimizde hiçbir şey olmuyor. Siz değebilirsiniz. Sadece böyle sağ sol aşağı yukarı gitmek için. Şimdi gelelim. Buradan eğer iseyi buluyoruz. Eğer ise içine alıyor muyuz? Hatırlamıyorum. İçine alıyorduk, doğru doğru. Algılamaya geliyoruz buradan. Rengine değiyor muyu seçiyoruz. Sonra buradan bu maviyi geliyoruz. Bunu arkadaşlar dikkatli bir şekilde buna basıyoruz. Rengine değiyor mu? Sonra arkadaşlar buradan yukarı 90 yönüne dön yapacağız. Yukarı 90 yönüne dön olacak. Arkadaşlar yanlışlıkla çoğalttım. Sonra bunu buraya getiriyoruz. <clears throat> Bunu buraya döndürüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar zaten gördüğünüzde hızlıca gördüğünüz gibi böyle direkt hemen bizi olduğumuz yere getiriyor arkadaşlar. Arkadaşlar oyunun bug'ını buldum. Böyle değdiğimiz anda hemen bizi gönderiyor arkadaşlar. O yüzden çok hızlı değmemeye çalışacağım. Bakalım, test edelim. Tamam, şimdi aşağıya, şimdi yukarı. Sonra yukarı. Sonra bir daha aşağıya. Sonra bir daha aşağıya. Yana, aşağıya. Yana, aşağıya. Yana, aşağıya. Bitti arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunun devamı için de böyle yapacağız. Zaten burada arkadaşlar 0,5 saniye beklesin bence biraz. Az bir şey beklesin. Bir saniye bekle yapalım. Bu bir saniye arkadaşlar. Çıkarın. 0,5 saniye yapın. Öyle yapın.
Bunu sonra arkadaşlar en üste getiriyoruz. Şimdi burada boing sesini getireceğiz arkadaşlar. Yani seslere geliyoruz. Buradan bir tane ses çık. Big Boing olacak arkadaşlar. Big Boing geldi, hızlıca gönderdim. Şöyle bir ses arkadaşlar. Tamam. Big Boing sesini başlata geliyoruz. Big Boing sesini başlat diyor. Big Boing sesini başlat diyor arkadaşlar. Big Boing sesini başlatı tam arkadaşlar şu şey var ya, şu 0.5 saniye beklenin üstüne getirtiyoruz. Tam arkadaşlar. Sonra arkadaşlar buraya eğer değersek arkadaşlar, şöyle göstereyim. Eğer değersek böyle boing sesi çıkıyor arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Boing sesi çıkıyor. Sonra arkadaşlar buradan biz bunu şey yapacağız. Bir tane karakter ekleyeceğiz şimdi. Ben burada mouse'u şey ekleyeyim. Cheese diye bir şey ekleyeyim. Cheese. Yemek yiyeceklerden bulabilirsiniz arkadaşlar. Muffin diye bir şey var arkadaşlar. Muffin. Ben burada donut ekleyeceğim. Donut daha güzel duruyor. 20 yapacağım ben burada donut'u. Şimdi bu donut'u kostümlere geliyoruz. Kopyasını çıkartıyoruz. Sonra bir daha kopyasını çıkartıyoruz. Ay yanlış oldu arkadaşlar. Kopyasını çıkartıyoruz. Buradan silgiyi alıyoruz. Böyle güzelce yarısını siliyoruz. Sonra kopyasını çıkartıyoruz. Böyle siliyoruz. Sonra bir daha bunun kopyasını çıkartıyoruz. Bir daha siliyoruz arkadaşlar. Böyle güzelce. Sonra bir daha kopyasını çıkartıyoruz. Bu sefer güzelce şöyle silelim. Tamam. Son bir tane daha çıkartıyoruz. Son bir tane daha çıkarttık. Bitti arkadaşlar. Şimdi burada Donut 1'e geliyoruz. Kodumuza geliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Bir dakika arkadaşlar. Bir şey oldu.
Tamam arkadaşlar. Şimdi Donut'a geliyoruz buradan arkadaşlar. Donut'a geldik. Neydi? Olaylara geliyoruz. Hemen yeşil bayrağı tıklandığında sürekli tekrarlaya geliyoruz. Buradan kontrolden. Sürekli tekrarla. Eğer ise fare imleci değiyor mu değil de mouse bir değiyor mu olacak arkadaşlar. Sonra biz geliyoruz. Bunu arkadaşlar hızlıca bunu 6 defa tekrarlayacak arkadaşlar. Tekrarlayacak. 10 defa tekrarlaya geliyoruz buraya. 10 defa değil. 6 defa tekrarla. Şimdi oldu arkadaşlar. Sonraki kostüm diyeceğiz biz buraya. Görünümden. Donut altı kılığına geçidi tam bunun üstüne koymayı unutmayın. Buradan donut kılığına geçiyorsunuz. Baştan başlayacak çünkü. Yavaş yavaş yiyecek. Sonra arkadaşlar buradan 0.5 saniye bekleyin olacak. Bir saniye bekleyin alıyoruz. 0.5 yapıyoruz. Buradan bir de görünüme geliyoruz. Sonraki kostüm olacak. Sonraki kostüm buradaymış. Sonraki kostüme geliyoruz. Tam bunun üstüne yerleştiriyoruz sonraki kostümü. Sonra arkadaşlar buradan metin hazırlamak için tebrikler kazandığınız yazısı yazacağız. Bir kukla çizim yapıyor. Çizim yapacağız arkadaşlar. Şimdi buraya geleceğiz. Yeşile geliyoruz. Şimdi yazıya geliyoruz. Hepsi büyük arkadaşlar. Tebrikler. Tebrikler. Kazandınız yazıyoruz hızlıca.
Almadım, dedim ki lazım olmaz.
Şimdi devam ediyoruz. Bunu böyle yapacağız. Ardından bunu büyütmeye geliyoruz.
Melike mi var lavaboda?
Böyle büyütüyoruz arkadaşlar bunu. Tebrikler, kazandığınız yazısı gelecek. Şimdi arkadaşlar bunun kodlarını geçeceğiz. Arkadaşlar bayrağa tıklandığında bayrağa tıklayacağız. Bunun çıkmaması için arkadaşlar bayrağa tıkladığımızda bu çıkıyor genellikle. O yüzden buradan görünümden gizleyi bulacağız. Gizle. Bir dakika arkadaşlar, haber bir salındığında o sahne. Şimdi arkadaşlar bir dakika. 2 dakika bir şeye bakmam lazım benim. Ha arkadaşlar bir de şunun sonuna, bunun sonuna haber bir salındığında yazacağız. Haber biri salıp haber biri sala geliyoruz burada. <clears throat> Allah kapı. Sonra arkadaşlar haberini saldık. Sonra arkadaşlar buradan geliyoruz. Bayrağı tıklandığında gizli, haber bir alındığında şuradan girelim. Haber bir alındığında göster yapacağız arkadaşlar. Görünüme göster. Sonra durdur tümünü yapacağız. Durdur tümünü. Sonra arkadaşlar bakalım son hali. Başlatalım. Şöyle ilerleyelim. Boing sesi geldi arkadaşlar. Bakalım yiyecek mi? Eğer bitirmemiz lazım hızlıca. Hızlı. Hızlıca.
Boyun sesi geldi. Hızlıca ben dışarıdan 2 dakikaya geliyorum. Şöyle aşağıya inelim. Bakalım şimdi yiyecek mi arkadaşlar? Oyun bitti yazısı geldi mi? Tebrikler, kazandınız dedi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bunları başka bir eklenti falan da eklemek istiyorum. Bir dakika arkadaşlar. 2 dakika. Görünümüne geliyoruz. Hangisiydi ya? Heh, bunun katmanına git olacak. Buradan gösterin üstüne koyuyorsunuz arkadaşlar. Bu. Bunu gösterin üstüne koyuyorsunuz. Sonra ilerliyoruz. Chomp diye bir ses bulacağız arkadaşlar. Chomp. Buradan hızlıca seslerimize geliyoruz. Chomp olacak. Chomp. Chomp bulduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sonra buradan Chomp, pardon arkadaşlar, Chomp değil bite olacak. Chomp değil bite olacak. Yanlış şey yaptım. Bite diye böyle küçük harflerle bite, küçük harflerle bite yazıyoruz arkadaşlar buraya. Böyle yeme sesi çıkartacağız arkadaşlar.
Ne haber lan?
Ana içeri şey girmiş lan.
Getir bir peçete yakalayalım falan.
Biteye geldik. Koda geldik arkadaşlar. Sese geldik. Buradan sesini başlat seçiyoruz. Ve tam altına bırakıyoruz. Biteye basıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar pardon, biteyi yanlış yere koyduk.
Önce gereğini yapmasını öğren.
Biteye yapıyoruz.
Ben nerede kalacağım?
Şimdi gelelim.
Aa, labirent oyunu.
Bekle. Bunlarla oynanıyor. Onlarla değil. Ay, bunlarla oynanıyor pardon.
Ha, bu siyahlara değmeyeceğiz.
Aha.
Kim yaptı labirenti? Hazır labirent mi seçti?
Hı hı. Labirenti ben hazır seçiyorum zaten. Hoca da bize hazır seçtirdi.
Ha.
Evet arkadaşlar, ablam yapıyor şimdi.
Aa. Sonuna gelmiştim oysa ki.
Arkadaşlar böyle ses geliyor. Çam çam sesi geliyor arkadaşlar. Tebrikler kazandınız diyor sonunda da.
Hı. Giydim ben.
Evet arkadaşlar. Bu videomuzda bakalım.
Kolu uzun.
Bir dakika arkadaşlar, devam varmış. Eğer ise kontrole geliyoruz. Eğer ise
İlk o tarafta kılabilirsin.
algılama boşluk değiyor mu? Fare imlecine değil. Donut'a değiyor mu? Durdur tümünü değil de bu diziyi olacak. Kontrole geliyoruz. Durdur tümünü alıyoruz. Dizini de olacak bu diziyi. Şimdi izleyin arkadaşlar bir de. Başlatalım sıfırdan. Sıfırdan başlatalım. Hızlıca gidelim bakalım yanına ne olacak. Gördüğünüz gibi donut bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda burada bitti. Görüşürüz arkadaşlar.